Aa, içeride köpek balığı var. Akvaryum içinde ama camı kırılmış. Camı kırık, dikkat edin diyorlar. Melisa, Melisa, Nisa camı kırık, dikkat edin diyorlar. Oh, arkadaşlar. Megalodon, büyük köpek balığı. Aa, dur dur, nerede? Orada mı? Camı kırıkmış. Köpek balığının akvaryumun camı kırıkmış. Melisa dikkat et. Köpek balığının camı kırıkmış. Bunlar dikkat edin. Oo, orada mağara var. O mağaranın içinde bir şey var. Melisa, mağaranın içinde bir şey var. O salyangoz. Ama köpek balığının akvaryumu nerede? Camı kırık diyorlar. O köpek balığının camı kırık. Durun, kıpırdamayın. Ona suya bak. Suyun içindeki heykele bak Nisa. Nisa kırılır da cam üstümüze gelir. Bunlar ne ya? O camı çatlamış. Hayır, cam çatlamış. Kırık. Cam kırık dediler. Köpek balıkları var Nisa. Nisa cam kırık orada. Ya geliyor geliyor orada. Köpek balıkları var. Bir de cam kırık dediler. Yaklaşmayın dediler. Nerede? O şunun büyüklüğüne bak, köpek balığı geliyor. Sen ne yapıyorsun? İn oradan in. O o. Çek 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 elini çek elini çek. O iki tane. Nisa, Melisa iki taneydi. Peki Nisa geliyor, bize doğru geliyor. O cam çatlak. Cam çatlak. O kocaman dişleri var. Nisa bize doğru geliyor. Melisa bize doğru geliyor. O arkadaşlar geliyor. Nisa bize doğru geliyor. Geliyor. Nisa tam kafanın üstünde. Nisa tam kafanın üstünde. Bak bak. O geliyor geliyor.
Baba dişlerine bak.
Aa. Hani nerede dişleri? Oo, şunun dişlerine bak. O kırılmış. Kırılmış, cam kırılmış. O cam kırılmış.
Baba su gelir mi?
Ne bileyim ben, atlarsa üstümüze su gelir. Yaklaşma yaklaşma. Oo geliyor. Geliyor geliyor. Hayır oradan geliyor. Oradan geliyor. Yaklaşmayın cama. Cama yaklaşma, geliyor. Nisa sana doğru geliyor. Cama yaklaşıyorsun. Üstümüzde. Üstümüzde. Çekil git. Git. O gitti. Nisa gitti bu. Öbürü geliyor. Orada orada. Arkanda. Aa, evet burada. Tam üstünde. Geçiyor. Nereye çıkmışlar? Siz ne yapıyorsunuz burada? Niye çıktınız oraya?
Baba.
Niye çıktınız buraya? Oo.
Bak.
Oo, çatlak mı? Oynuyor. Oynuyor mu?
Baba bak yatıyor.
Anlamadım. Ya sen ne yapıyorsun? Nereye gitti? Çık çık çık. Oo nereye gitmiş? Aa, baya aa kırık.
Baba canı kırık herhalde. Baba üstten geçiyor.
Üstten geçiyor. Aa, çıkalım buradan ya. Melisa çıkalım buradan.
Hayır baba.
Oo, orada adamlar var. Orada insanlar var. Ama orada insanlar var. Burada cam çatlak ama orada insanlar var. İçine girmişler. Ya hayır hayır orada çocuk var. Ee burada köpek balığı var.
Baba bak şaşırıyor.
Aa şaş. Hey çekilin oradan. Köpek balığı var, çekil. Oo şunun kuyruğuna bak. Melisa geliyor. Nisa. Nisa bu tarafa doğru geliyor.
Baba. Baba vatozu yiyecek.
Vatozu mu yiyecek? Ya bizi yemesin de. Bizi yemesin de vatozu yesin. Vatoz kaçtı. O bizi gördü. O bizi gördü. Bizi gördü, gelme. O dişlerine bak.
Dön dön git. Oo, oo çık çık. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Nisa bu senden büyük.
Baba bu senin kadar.
Evet, benden de büyük bu.
Baba camdan öyle gözüküyor.
Ne oldu?
Buradan su akıyor.
Su mu akıyor? Kızım içeride köpek balıkları var. Suyun akmaması lazım. Han nerede? O tamirci, tamirci çağıralım. Aa buranın şeyi yok mu? Görevlisi yok mu? Ya köpek balıklarının olduğu yerde havuzdan su akıyor. Çekilin, oradan su geliyor. O çok yüksek. Çok yüksek burası Nisa. Nisa burası çok yüksek. Aa Nisa köpek balığı sana geliyor. O arkadaşlar bakar mısınız? Köpek balığı Nisa'ya doğru geliyor. Size doğru geliyor. O üstünden geçiyor bak bak. Dişlerine bak şunun. Elinizi uzatmayın. O dişlerine bak. Nisa. Nisa ne yemiş bu? Ağzında bir şey var. Nisa ağzında bir şey var. Ne yemiş bu? Aa. Aa ne yemiş lan? Oo, bakıyor bize bakıyor. Nisa sana bakıyor ha. Nisa neredesin? Nisa nerede ya? Oo.
Baba Nisa kayboldu.
Neredeydi en son?
Baba dört tane maskeli vardı. Onların yanındaydı.
Oh.
Şu an yok.
O dört tane maskeli vardı diyor. Ne taraftaydı? Göster bana.
O taraftaydı.
Bakalım. Aa arkadaşlar Nisa'nın yanında dört tane maskeli varmış. E şu anda ortada yok Nisa. Denize girmiş olabilir mi? Melisa denize girmiş olabilir mi? Aa yok. Melisa nerede olabilir?
Baba buralardaydı.
O buralardaydı diyor. Arkadaşlar yok. Melisa suyun içinde de yok. Hangi maskeliler vardı?
Evet yok işte.
Hangi maskeliler vardı?
Böyle tavşan vardı, Hello Neighbor vardı, Paylonço vardı.
O. O palyaço diyor. Ben biliyorum o palyaçoyu. Bu tarafa gitmiş olabilir mi?
Bir de çirkin, çirkin paylonço vardı.
O çirkin palyaço vardı diyor. O Melisa hiçbir yerde yok.
Şurada kumda oynuyordu.
Nerede kumda oynuyordu? Ha yürü göster bana.
Şurada.
Han nerede? Burada mı? Nerede?
Hayır.
Melisa nerede oynuyordu en son? Melisa nerede oynuyordu?
Bu, burada oynuyordu.
O kumun altında mı? Aç aç. O yok. Melisa burada yok. Melisa hiçbir yerde yok.
Baba bilmiyor.
Hiçbir yerde yok. Ne oldu?
Baba.
Ne oldu?
Baba bak.
Ne gördün? O Melisa bu ne?
Baba dört maskelilerdi.
O dört maskelilerdi.
Acaba içinden biri Nisa mı?
Ne bileyim ben, işlerinden biri Nisa olabilir mi? O arkadaşlar Nisa bunlardan birisi olabilir mi? Melisa. Melisa ses dinle. Sesi çıkıyor mu? Sesini dinle. O Nisa'nın sesi yok. O bu ses ne? Dalga sesi var, başka bir şey yok ki. Dalganın sesinden başka bir şey duymuyorum. Nisa kıpırda. İçlerinden biriysen sen kıpırda. Hiç kıpırdamıyor.
Baba bunun içinde yok.
O arkadaşlar içlerinden birisi Nisa olabilir mi bunun? Nisa sen misin? Aa Nisa bunlardan birisi olabilir mi?
Baba bu pörtlek bu Bu çirkin palyaço, bu da tavşan.
Ah evet. Aa evet. Nisa sen misin içindeki? O pertek göze bakacağım. Gözlerine bak, dur dur gözlerine dokunacağım.
Baba.
Gözünün altında Nisa olabilir mi?
İğrenç.
Hayır bu göz Nisa'nın değil zaten, dur.
E, herhalde değil.
Aa, kum atsam içine. Nisa olsaydı şimdi uyanırdı. Melisa bu Nisa değil.
Yani Nisa değil bu.
Evet Nisa sen değilsin değil mi? Yok yok Nisa değil. Melisa Nisa'nın üstüne mi basıyorsun yoksa?
Aa,
Vandeta'nın altında Nisa olabilir. Dur. O Nisa kurtaracağım seni, dur. Aa, gözlerin içi boş. Bakayım bir. O gözlerin içi boş. Melisa burada değil değil mi?
baba bu da değil.
Hangisi olabilir?
Baba bu olabilir mi?
Yok ya bu da değil. Aa bakayım. Aa bu mu? Bu. Aa bu. Yok ya baksana içinde kum var. Bu da değil.
İçinde kum var.
Bu da değil. Yok yok bu da değil.
Acaba kendini kumlar sonra kalan.
Aa. Aa bu neydi ya? Bu tavşan değil mi?
E bunun içinde de kum var.
Evet bu bizim evin orada geziyordu. Buraya ne ara gelmiş?
Aa.
Melisa bizim evin orada geziyordu. Bu ne ara buraya gelmiş?
Baba baksana.
Aa, dur Nisa bunun içinde mi?
Hayır bak.
Aç bakayım karnını. Karnını açalım karnını. O Nisa yok.
Burada da yok.
Ay orada yok. O Nisa yok. Oh ses geliyor. Ses nereden geliyor? Arkadaşlar ses geliyor. O Nisa buradaymış. Sen neredeydin? Biz seni arıyoruz.
Baba, baba maskeliler vardı. Ben de suyun içine girdim kaçtım.
Aferin gel gel. Suyun içine mi kaçtın?
Evet.
Ya gel yanımda dur. Elimi tut.
Ya gel ya.
Maskeler gelmiş. Evet Melisa senin dediğin gibi maskeler gelmiş. Nisa denizin içine kaçmış.
Evet.
Aferin hadi gel. Elimden tutun. Elimden tutun bırakmayın beni, eve gidiyoruz. Bir daha bensiz de denize gelmek yok. Sahile inmeyeceksiniz. Görüşürüz, bay bay.
Bye bye. Bye.